O zaman clap clap. Let's go. Işığım yarısı bitti. Ee, sekiz Oktober e, reklam görmüşüz gazetede. Ev, o- evde oturma işi. Param olmadığı için yazılmaya karar verdim. E, paramız çok kısaymış bu arada arkadaşlar. Paramız neden kısa anlamadım. Heh, geldik. Maxim'in house'unu bul. Eğri ne demek la? İki E ile eğri. E, pardon. Pardon. Bu evdeki, bu sokaktaki bir evi arıyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Hangi evi arıyorsun? Maxim'in evini arıyorum. Evine bakmam için beni tuttu. Maxim? Ha, çoğunlukla beni şey derdi. Marco'ymuş bu da. Evin nerede olduğunu söyler misin? İki ev aşağıda. Benimkisi buradaki. Savo'nunki ortadaki ve Maxim'in, sonra da Maxim'inki. Kaçıramazsın. Teşekkürler Marco. Rica ne? Appreciate ondan işte. E, şimdi şey dersen otoma, otomatik sistem maili gelmiş. Çok meraklıymış, heyecanlıymış. Hayatını daha kolaylaştırıyormuş. Işıkları, dereceyi, security sistemini falan filan kontrol ediyormuş, güvenlik sistemini. Nereden almaya karar verdin diye sorduk. O da dedi ki e, hırsızlık falan oluyormuş. İşte Savo almış, Savo almış ve övüp duruyormuş. İşte tatile gitmiş. Eğlenirsin inşallah kururken. İşte teşekkür ettik. Bu da eve gidiyormuş. Tamam. Bay bay. Çok hızlı çevirdim. Çöpü niye açabiliyorum oğlum? Şimdi bu şeyin işte çöp karıştırmaca. Dumpster diver. <laughs> Savo'nun çöpünü karıştırdım diye kazanım aldım. Burası Savo'nun evi. Merhaba Savo. Burası da Maxim'in evi. Bakayım çöpümüz boş. Çöpe saklanalım.
Anahtarlar arka bahçedeymiş. Let's go. E, giremiyorum. Çiçek saksısının altındaymış. Bu sanki biraz içinde gibi. Buradalar. Bakalım işe yarıyorlar mı? Bak orb var. Çingen sen anlarsın. Bu ne oğlum? Işık. Ee, bir şey geliyor ama <laughs> demeyeceğim. Fridge'deki not mu? Fridge'de not yok buzdolabında. Burada var. Aa, Club Club doksan yedi dolar. Ne kadar eder? yüz, yüz dolar desen kırk liradan hesaplasan dört bin lira. Ucuzmuş. Ha, şurada. Mailbox'a bakacakmışız. Çiçekleri sulayacakmışız. Çöp atacakmışız. Q basarak da ışıkları açıp kapıyormuşuz. Sonra yemek yiyebilirmişiz. Oha. Zengin evi. Eve explore'layalım bakalım. Wow. Oğlum çok korkunç bir şey ya. Ben evimde böyle bir şey olsun istemem. Aa. Güzel. Burası dışarıya çıkıyor. Dondu bir ses mi geldi bir yerde? Galiba kapı kapandı.
Şurada o da yokmuş. Ne oldu ya? <laughs> Bu ne? How to kill a... Bir dakika okuyamadım. Ha, Rayler rotetliyormuş. Ev bakıcısını nasıl mı öldürürüm? Nasıl kitaplar okuyorsunuz kardeşim siz? Kimin fotoğrafı beğenmedim. <laughs> Kapıyı ben açmadım ama. Neyse. Bıcı bıcı. Oraya girmeyin tamam. Ben de girmem. üç yüz jumpscare <laughs> diyor. Çok iyi. Bu ne? Oh, korku yüz bir. Çekti mailbox hemencik. Ya şu kapıyı da. Niye arkadaşlarından ayırdın? Nasıl? Bir tane daha mı vardı? Ay ya seni görmedim. Geç buraya. Tamam iyi hatırlattın. Görmedim onu. Bakayım. Beğenmedim. Korku filmi var. Bu ne? How to be Mysterious Killer. Ya kim okuyor oğlum bu kitapları? Açıl susam açıl. Chemical Jackson. Kayıpmış. yirmi beş yaşında, yüz yetmiş L B S, beş nokta dokuz feet. Bunlar hiçbir zaman nasıl çevrildiğini anlamadım. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte South of Park'ta siyah sivit ve siyah şapka giyiyormuş. Ee, evde oturma servisi yapıyormuş bizim gibi. Kaybolmuş. Bizim sonumuz.
Gizem romanında olmak gibi falan filan dedi. Bir şeyler bir şeyler. Şimdi çiçek sulamaca. Neredeydi lan o sulama şeysini gördüydüm bir yerde. Dışarıda mı? Grab the water he, garajdaymış. Yazıyormuş. Burada. Lan dön lan. Dur. Dur. Aynen. Tık içeri girerken açık. Açık mıydı? Olabilir. Başka nerede var? Ha, şurada. La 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 la. Biri mi yürüyor? Biri yürüyor. Bu saatte düğün mü olur lan? Şimdi çöpleri atacağız. Dur, orada bir şey olmaz. Adam temizlikçi tutaymış. Beni niye tutmuş? Kemik mi ya? You scared the shit out of me. Oh yeah. Tamam sor abi. Bir şeyler bir şeyler şey diyormuş. Bir şeyler kaybolmuş falan filan. Ben de sadece çöp, çöp çıkartıyorum dedi.
Gözlerini ve kulaklarını açık tut. Yapacağım, sağ ol dedektif. Abi gitme abi. F I B open up diye şey aldım. Abi gitme abi. Abi gitme. Terk edildik. Gördünüz mü onu? Slenderman. Şurada upuzun bir şey clap clap yaptı. Ya abi neden hiçbir jumpscare görmüyorsunuz ya? Ne oluyor? Yok ben yemeğimi yiyeceğim. Sal, ben yemeğimi yiyeceğim. Bir ışıkları söndürdü içeride. Ama üç metre falan de. Bu ne lan, yerde not var. Aha. Eee? Eleman ördeklerimi çalmış. Lan. Açıl sen de. Ördeklerimi geri ver. Bir şeyler alıp yemem lazım. Yiyeyim. Biri kapıları arkamdan kapatıyor ama sağ olsun, ne diyeyim yani. Yatakta yemek yenmez. Yiyeyim. Yiyebilir miyim? Vermedim. İlla korku filmi izleyeceğiz. Ne oluyor lan? Lan kumandayı kim çaldı? O. Sapık mısın birader ya? O da neydi? Oha, burada bir tane daha ev var. Ördeklerim.
Git lan. Bu ne? Spooky Tubers to play your game. Makas var. Böyle yatak odası mı olur? Aa, aa, tipe bak. <laughs> Rubber Ducky. Aa, Doki. Açılmıyor. <laughs> Camdan atlayacakmış. Sonradan okudum. <laughs> Ya tası dağlar. Ben burada başlamak istemiyorum. Neyse tamam. Görmeyin. Tası dağlar. Aa, çok korktum hadi. Kafama attın lan. Ayıp. Baba tipe bak, çirkin şeyse. Dur şöyle yapacağız. Hı? Bu ördeği mi o ördeği mi? Ha. Gördünüz mü? Baba. Gelemiyorsun değil mi? Ha ha salak.
Buradan olabildiğince uzaklaşmam lazım derken şu çöpünde ördek mi var bunun? He, yokmuş. Clap clap. Neighborhood'u. Bir dakika, ben şu adam yaşıyorum, ona bakmak. Abo. Abo. Abi iyi misin abi? Abo. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. En yakın polis istasyonuna kadar koştum. E, Marco'nun cansız bedeni bulmuşlar evli evlerinde. Maxim'in de Maxim'i de şeylerini, parçalarını çöpteki o torbada bulmuşlar. Savo'da kaybolmuş, bulunamamış da falan filan. Ee, daha çözülememiş işte case. Adam olmasa yaşayan bir şeyler var. <laughs> Falan filan.